Soğuk bir sonbahar gecesinde yazıyorum yine sana. Her zamanki gibi bir sigara yakıp seni yazmaya devam ediyorum. Öyle habersizce geliyorsun ki sen bana geldikçe ben kendime gelemiyorum. Öyle bir düşüyorsun ki kalbime, seni anlatacak kelimeler bulamıyorum. Seni her yazmaya başladığımda aklıma o delice aşık olduğum ela gözlerin geliyor. Gözlerinin en derinliğinde kalemime anlatıyorum. Bak, bu benim baktıkça çıldırdığım gözler diyorum. Hadi diyorum kalemime, şiir yazalım cennet gözüme. Sevgilim, öyle aşığım ki gözlerine, her aklıma geldiğinde beynimde fırtınalar kopuyor. Hani rüzgar estiğinde her şey alıp götürüyor ya, işte sadece ismin kalıyor aklımda. Her şeyi unutuyorum, sadece ismin kalıyor bende. Ve ela gözlerinin içine baka baka sana olan aşkımı anlatıyorum. Öyle aşığım ki sana, tıpkı bir sağırın dilsize anlatmadığı aşk kadar. Öyle aşığım ki sana, sokakta kalmış bir çocuğun annesine olan özlemi kadar. Öyle aşığım ki sana, ıssız bir çölün ortasında sulamayı bekleyen bir çiçek kadar. Ve sen sevgilim, çıldırmış şairin titreyen mısralarında bahsettiğim o meleksin.